Tarihin bu kadar tesadüfü kaldırabileceğine inanamayacaksınız. İki Amerikan başkanı, Lincoln ve Kennedy. Aralarında tam 100 yıl var. Lincoln 1846'da, Kennedy 1946'da Kongreye seçildi. Lincoln 1860'da, Kennedy 1960'da başkan oldu. Tesadüfler daha yeni başlıyor. İkisi de bir cuma günü eşlerinin yanındayken başlarından vurularak öldürüldü. İkisinin de yerini Johnson soyadlı başkan yardımcıları aldı. Andrew Johnson ve Lyndon Johnson. Ve bu iki Johnson da tam 100 yıl arayla doğmuştu. Şimdi sıkı durun. Lincoln'ı vuran katil bir tiyatrodan kaçıp bir depoda yakalandı. Kennedy'yi vuran katil ise bir depodan kaçıp bir tiyatroda yakalandı. Ve en inanılmazı, Lincoln'ün ona tiyatroya gitme diyen sekreterinin soyadı Kennedy'di. Kennedy'nin ona Dallas'a gitme diyen sekreterinin soyadı ise Lincoln. Sizce bunların hepsi sadece bir tesadüf mü?